Ki dün'den beri. Sen Arapları bırak, Mısırı bırak, ülkenin içerisine bak. Bir numaralı vesvesedir, şeytani bir sözdür, alakamız yoktur. Allah azır, Kahire Türkiye'nin iç işleri bakanlarının ilgileneceği bir iştir. Kahire bizim 82. vilayettir. Şam 83, Bağdat 84, Mekke 85, Medine 86. Bu oyun bitti. 80 seneden beri bu tiyatroyu oynadınız. Yok öyle bir şey. Halep benim vilayetim, yürüye geçtim, yargılanıyorum. Bir daha giderim, bir daha yargılanırım. Şam benim, Kahire benim. Burada darbe yaptığınız insanlar bizim kardeşlerimiz. bizi kardeşlerimiz. Bölemeyeceksiniz bizi. 80 senem öldünüz. Bölemeyeceksiniz. Ben Osmanlı'nın çocuğuyum. Aga! Ben buraya yeni gelmedim Ersoy. Ben bu topraklarda vardım. 1881'den önce de vardım. Ve yine olacağım. Bunu bize yapamayacaklar. Biz ilgileneceğiz. Biz kanayacağız. Biz lanetleyeceğiz. Darbe ama, yok öyle bir şey. Kaygan zeminde buz pateni yapmayacağız biz. Darbe ama yok. Darbe. Alçakça. Şerefsizce. Onursuzca. Eğer Türkiye'de Erdoğan yanlısı darbe olursa. Bak altın çiziyorum. Erdoğan yanlısı darbe olursa. Biz çıkacağız yine sokaklara. Erdoğan yanlısı da darbe yok. Darbe yok. İşi içine silah girmeyecek. Fikirleri kurşun işlemez ya. Fikirler çatışacak. Her şeyin çözü ortaya çıkacak. Mısır'da da çıkacak. Çocuklar ne oluyor diyeceksin. Ne olur? En fazla ne olur ya? En fazla ne olur? derler ki biz Mursi'nin yanındaydık. Ademiye meydanında biz namaz kıldık. Biz Allah'a dua ettik. Ama biz üzüldük. Analarımıza vurdular. Babamıza aldılar diyecekler. Ne olur? En fazla ne olur? Yine aradan belki bir sene, belki bir ay Allah ne yazdıysa o olur. Biraz süre geçer ama alınlar dik durur. Dün Dersim'i bombalayanlar, dün Diyarbakır'ı bombalayanlar, dün Gezi'yi bombalayanlar, başbakanlığa yürüyenler, dişçilerle saldıranlar bugün gelmişler özgürlükten bahsediyorlar. Ve hey! Hayır! Sabiha Gökçen Havalimanı ismini itiraz edemeyenler. Yavuz Sultan Köprüsü'ne, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne ateş püskürüyorlar. Ya bu tiyatrolara artık halk gülüyor. Mısır'da Mursi şöyle yapsaydı ne yaptı Mursi sana? Mursi ne yaptı sana Allah aşkına? Se Kendisini adam eleştiren gazetecilerin gözaltına alınmasını engelliyor. Adamın ikide bir yaptığı şey şu meşruiyet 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 ben önemli değilim diyor. Biliyorsun dünkü konuşma ben önemli değilim diyor. Meşruiyet önemli diyor. Darbe yok diyor. Devrime karşı devrim yok. E, 30 sene senedir diktatörlük olmuş. Allah'tan korkun. Türkiye'de, Türkiye halkının yönetime geçmesini AK Parti ile beraber desteklemediniz. Ya nasıl bir ruh iki Mısır'da, Mısır halkının başa geçmesini istemeyenlerle omuz birliği içindesiniz. Suriye'de, Suriye halkının başa geçmesini istemeyenlerle berabersiniz. 15 bin kadınımıza tecavüz eden Esad'a kahraman diyorsunuz. Ondan sonra içki yasakladı diye Erdoğan'a diktatör diyorsunuz ve hala ar haya utanma yok medya medya geziyorsunuz kanal kanal geziyorsunuz hala islamcılara söylediğini söylüyorsunuz yalanlarına ben şahidim Suriye'den aradığım vakit biz ıı, özgür orduyla görüşme yapmayacağız diyen ıı, Habertürk'ün dış haberler müdürü Ceyda Karanedi ben geldikten sonra özgür orduyla da görüşme teması imkanı bulamıyoruz diyen 15 gün sonra bu yalanı söyleyen o idi ve buradan soruyorum kendisine. Bana söylediği sözü hala söylüyor mu? Antemperyalizm salakça bir şeydir. Aptalcadır. Emperyalizm eğer güçlü oluyorsan iyidir. Amerika emperyalisttir. Güçlüdür sömürü helal olsun diyeceksin. Sen güçlü olur sen sömüreceksin. Buradan açıklıyorum. Ceyda Karan bunu dedi mi demedim mi Habertürk'teki odasında görüşmemizde. Ya bunları söyleyen fikriyat şimdi çıkmış siz İslamcılar. Hayır. Siz Amerika'nın emperyalizmin buradaki seküler militanlarısınız siz. Sizin sarı saçlarınız, mini süsünüz sizin. Hayır, siz militansınız. Siz Türkiye halkının iradesini kasteden militanlarsınız. Onun şahsında bütün darbe amacılara söylüyorum ben. Şimdi burada Türkiye'de olsun Ersoy. Yarın darbe yapsınlar burada. Bak, ertesi sabah bütün yazılar. Darbe kötü bir şey ama... Bak bunu Müslümanlardan da görebilirsin. İslamcı yazarlardan da görebilirsin. Görmez Kafalar karışık çünkü.